Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Yeni ve son dakika bir haberle karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanala abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Rusya güne kabusla uyandı. Rusya'da yolcu uçağı düştü. Kimse sağ kurtulamadı. Uçakta kentin lideri de vardı. Rusya'da içinde yaklaşık otuz yolcusu bulunan A N yirmi altı tipi yolcu uçağı düştü. Uçaktaki herkesin hayatını kaybettiği açıklanırken Palana kenti lideri Olga Mohireva'nın da yolcular arasında olduğu bildirildi. Rusya'da içinde yirmi ikisi yolcu, altısı mürettebat, toplam yirmi sekiz kişinin bulunduğu A N yirmi altı tipi uçak çakıldı. Ülkenin doğusunda yer alan Kamçatya'daki kaybolan uçakla son olarak iniş yapmaya hazırlanırken bağlantı kurulduğu belirtildi. A N yirmi altının Kamçatya bölgesinde Petropavlovsk-Kamçatski kentinde Palana kentine uçtuğu aktarıldı. Uçakta altısı mürettebat, biri çocuk, yirmi bir yolcu bulunuyordu. Rus haber ajansı Sputnik uçakta Palana kenti lideri Olga Mohireva'nın da olduğu bilgisini paylaştı. Rusya Acil Durumlar Bakanlığı enkazın Palana şehri kıyılarında bulunduğunu açıklarken tüm yolcuların hayatını kaybettiğini duyurdu. Değerli dostlar, haberin sonuna geldik. Bir diğer haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.